Arkadaşlar merhaba. Ben yine bugün size tarif vereceğim. Bu tarif hamburger için köfte. Hamburger için köfte yapacağım. Onun yapımını vereceğim hemen. Şimdi burada suyumuz var. Bir çay bardağından biraz az. Tuzumuz, toz biberimiz, kimyonumuz, karabiberimiz, bir çorba kaşığı da galeta unumuz var. Ben bunları ilave edeceğim. Siz isteğe göre nasıl isterseniz öyle katabilirsiniz. Ben suyunu da kattım. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde yoğuracağım. Yalnız bunu çok iyi yoğurmak lazım. Yoksa şey olmaz, hani dağılma olur. Kızarttığın zaman hamburgerleri falan. Şimdi ben bunu güzel yoğurdum. Bu yarım kilodan fazla bu kıyma. Ben göz kararı yaptım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben size şunu konserve kapağı. Bu benim evde vardı konserve kapağım. Şundan şöyle alıyoruz. Böyle kapatıp ben bunları böyle yapıp buzluğa katıveriyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Böyle daha ölçülü oluyor. Ben birer tane mesela çıkarıyorum hamburger. Şimdi hamburger ekmeğin tarifini de vereceğim ben size. İnşallah. Öylelikle bunu ben böyle tepsiye koyup buzluğa atıp donuyor. Ondan sonra bu şekil tane tane çıkarıp eritip öyle hamburgeri yapıyorum çocuklarıma. Şimdi bu şekil olacak. Siz de bu şekil yapın. Çok lezzetli oluyor ama kıymasını dediğim gibi çok güzel yoğurmanız lazım. Yoğurmasanız dağılma olur. Bu şekil hemen şöyle gördüğünüz gibi hazır köftelerimiz. Afiyet olsun. Ellerinize sağlık şimdiden.